Selam. Fakir'in Türk kahvesi makinesini açacağız sizinle birlikte. Şöyle kutudan neler çıkıyor önce ona bakalım. Ha. Makinenin ayakları yeri tutacak şekilde zemini tutuyor. Şöyle içerisinden bir ölçü kaşığı çıktı. Güzel. Hemen bir test edelim. Fakirin ürünleri biliyorsunuz çok güzel oluyor genelde elektronik eşyaları. Şöyle bir ölçü kaşığı. Hatta köpük köpük olsun. İki ölçü kaşığı kahvemi koydum. Göz kararı suyu direkt dolduracağım. Karıştırmıyorum. Ben şöyle yapalım, ne olur ne olmaz. Bismillah. Burada şöyle daha detay için bir normal kahve için var. Bir de közde için tuşları var. Biz közde deneyelim. Tık sesi geldi. Görüyorsunuz. Közdeye tıklayalım. Çalışmaya başlasın makinemiz. Şöyle fincanım da hazır. Bakalım ne kadar sürede kahvemiz olacak. Bir yandan da saate bakacağım. Hah. Işıklar geliyor gidiyor burada. Ses gelmeye başladı, pişiyor. Kablosu epey uzun. Ben bilerek tamamen açmadım.
Bence pişmeye yaklaştı şu anda. Fakir'in kendi web sitesinde bayağı kampanyaları uygundu. Süpürgesini aldığında hediye olarak bu ürün geldi. Ama normalde süpürgesiz alındığı zaman da e, fiyatı bayağı yüksek. Süpürgenin yanında kampanya hediye olduğu zaman çok uyguna geliyor bu. Fiyat bilgisi vermiyorum reklama girmesin diye. <laughs> Ama güzel bir ürün. Bakınca hani kolay, uygulaması pratik. Sanırım pişti gibi. Ses birazcık da azaldı, o yoğunluk gitti. Kaynıyor şu anda muhtemelen. Şimdi biraz daha yakından bakalım ne yapıyor. Dumanlar da çıkmaya başladı ama gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. Minik minik böyle dumanlar, hani abartı denecek derecede değil yani. Hü, kaynıyor. Acaba bittiğinde de düğme falan ötecek mi? Öttü. Ben hazırım diyor. Kokuyu da keşke size gönderebilsem. Şu an bayağı yoğun kahve kokusu var. Şöyle bakalım. Güzel. Yani köpürtmesi falan gayet iyi ve ben karıştırmadım kahveyi. Hadi bakalım.